Koronavirüsle mücadele kapsamında özellikle meslek liselerinin geliştirdiği projeler mücadele kapsamında önemli bir rol oynuyor. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un açıkladığı ozonla kapalı alan dezenfektanı ve termal termometre de yine bir meslek lisesi tarafından geliştirildi. Üretim safhasına geçildi.
Küçükyalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğretmenleri koronavirüsle mücadele kapsamında ne yapabiliriz sorusunu sordu. Ortaya iki proje çıktı.
Küçükyalı Mesleki ve Anadolu Teknik Lisesi öğretmenleri iki projeye imza attı. Biri termal ısı ölçer, diğeri de kapalı alanları temizleyen ozon cihazı.
Piyasada ateş ölçer sıkıntısını gördük ve kapalı alanların dezenfektanını nasıl sağlayabiliriz diye düşünürken arkadaşlarımızla bir araya geldik. Yaklaşık bir ay gibi bir sürede Ar-Ge çalışmalarımızı yaptık ve görmüş olduğunuz bu iki cihazımızın prototipini hazırlamış olduk. E, bu süreçte e, iki haftalık bir süre sonunda bizler seri üretime geçebilecek durumdayız.
Öğretmenler tarafından geliştirilen termal ısı ölçerin şu an piyasada satılan muadillerinden özellik olarak hiçbir farkı yok. Fiyatı ise daha ucuz olacak.
Termal bir iki santimetreden ısı ölçen cihazdır. Termometremiz oda sıcaklığını da baz almaktadır. otuz dört nokta dört ile kırk iki nokta iki dereceliği arasındaki bütün vücut sıcaklıklarının ölçümünü gerçekleştirebilmekteyiz. Gelen sesle birlikte, gerçekleştirdiğimiz ölçümle birlikte herhangi bir tehlike olup olmadığını anlayabiliyoruz. Yine cihazımız yüksek derecelerdeki vücut ısılarında bize uyarı vererek çalışmakta.
Ozon cihazı ise kapalı alanları dezenfekte amaçlı yine Küçükyalı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi elektrik elektronik öğretmenleri tarafından tasarlanmış.
Ozon cihazımız ortamdaki oksijeni parçalamak suretiyle ozon üretmektedir. Bir yüksek gerilim trafosu vasıtasıyla herhangi bir şey kullanmadan bir ozon hücresi vasıtasıyla ortamdaki havaya ozon. Ozon da bildiğiniz gibi e, oksijenle e, etkileşime girerek tekrar oksijene dönen bir gazdır. Bu virüs ve bakterilerin e, yok olmasını sağlar. E, Hastane odalarında, ofislerde, bürolarda, evlerde kullanılabilen bir cihazdır. Önündeki e, ekran ve kontrol kartı sayesinde istediğiniz aralıklarda devreye girer, istediğiniz kadar ozon üretimi sağlar. Böylece odanız, bulunduğunuz ortam dezenfekte olur.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un da sosyal medya üzerinden duyurduğu iki projede de seri üretime hazırlanılıyor.